Nazım Hikmet'in Kamuran Bedirhan'a Mektubu, on beş Ocak bin dokuz yüz altmış bir. Türkiye'de sol, Kürt meselesiyle imtihanında birçok kez sınıfta kalmıştır. On yıllarca sola damgasını vuran Türkiye Komünist Partisi, izlediği milliyetçi ulusal çizgiyle inkarcı devlet politikalarını destekler pozisyona düşmüştür. İstisna düzeyde bireylerin sergilediği devrimci duruştan bağımsız olarak T K P, Kemalist rejimin içeride ve dışarıda payandası olarak rol oynamıştır. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dört yılından itibaren gelişen Kürt direnişlerinin milli karakterinin görünmez kılınması, itibarsızlaştırılması açısından T K P yayınlarının etkisinin altını çizmek gerekir. Bu anlamda Kürt direnişlerini gerici, ilkel, Türkiye'deki ilerici gelişmeyi baltalamak isteyen hareketler şeklinde lanse etmesi hafızalardan silinmiş değildir. T K P'nin Kemalizme arka çıkan resmi çizgisine karşı duran komünist bireylerin bulunması, Türkiye Devrimci Hareketi açısından anlamlıdır. Bu anlamda ismi anılması gereken kişilerin başında Doktor Hikmet Kıvılcımlı gelmektedir. T K P üyesi bir komünist olarak bin dokuz yüz otuzlarda Kürt meselesi hakkında doğru tespitlerde bulunan Hikmet Kıvılcımlı'nın yazdıkları yıllarca partisi tarafından hasır altı edilmiştir. Kürt meselesindeki tutumu nedeniyle en çok tartışılan isimlerden biri de Nazım Hikmet'tir. Türkçenin en büyük şairlerinden biri olan Nazım Hikmet söz konusu olduğunda bir komünist olarak neden Kürtlerle ilgili bir satır yazmadı sitemi yaygın bir şekilde tartışılmaktadır. Nazım'ın Kürtlere ya da Kürt direnişlerine adanmış bir şiiri bulunmamaktadır. Ancak ölümünden çok sonra açığa çıkan bir mektupta Kürt meselesine nasıl yaklaştığına dair pasajlara rastlıyoruz. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kürt mücadelesinin sembol isimlerinden biri olan Kamuran Bedirhan'a yazdığı mektup, yıllar sonra Paris Kürt Enstitüsü'nün kütüphanesine ulaşmış, oradan da kamuoyuna mal olmuştur.
Konu Nazım Hikmet olduğunda aslında Kürtlerin genel olarak Nazım Hikmet'e dair bir siteminin olduğunu biliyoruz. Yani Nazım Hikmet dünyadaki birçok ulusal kurtuluş mücadelesi, özgürlük mücadelesi hakkında şiirler yazdı. Bunları dünyaya duyurmak konusunda, Türkiye kamuoyuna duyurmak konusunda oldukça etkili bir şair olarak tarihe geçti. Yani işte birkaç tanesini sıralamak gerekirse Joconde ile Siyah'ı da Çin'deki kurtuluş mücadelesini anlatır. Taranta Babu'da hem İtalyan faşizmini eleştirir hem de Habeşistan'da yapılan katliamları eleştiren bir tutum takınır. Yine Beneci kendini niçin öldürdüğü yazdığında da orada aslında Hindistan'da İngiliz sömürgeciliğine karşı verilen mücadeleyi anlatır. Bunların hepsine karşı duyarlıdır. Yapılan haksızlıklara karşı duyarlı bir şair olarak karşımıza çıkar. İşte Hiroşima'da atom bombası atılır. Hiroşima'ya dair yazdığı şiir bestelenmiştir ve bugün hala dilden dile söylenen bir parça haline dönüşür. Ama niçin Kürtleri görmemiştir, niçin Kürtler hakkında bir şey yazmamıştır diye bir sitem Kürt aydınları arasında çok yaygın bir şekilde tartışılıp gelen bir konudur. Buradan baktığımızda aslında Kürtlerin bu sistemlerinin hiç de boş olmadığını söylemek lazım. Tabii ki bir e, temelleri var. Sonuçta birlikte yaşadığı, yan yana olduğu, tanık olduğu bir halkın e, acılarını, kederlerini, e, yaşadığı katliamları, sorunları dile getirmesini istemesi Kürtler açısından bir haktır. Ama bunu yaparken şuna da dikkat etmek lazım. Yani Nazım Hikmet'i bunun üzerinden değersizleştirmeye çalışmak, yani e, bu da doğru bir tutum değil. Tümüyle değersizleştirmek, e, böyle bir yaklaşımdan ziyade e, doğru tarihsel olarak yerli yerine oturtmak gerektiği kanaatindeyim. Zira Nazım Hikmet her şeye rağmen dünyanın en büyük şairlerinden birisidir. Yani bir aktivisttir, sosyalist komünist mücadele içerisinde rol oynamış, tarihsel bir kişilik olarak karşımızda durmaktadır.
Bir dizi şiirine baktığımızda dünyada e, emekten yana ulusal kurtuluş mücadelesine nerede yaprak kımıldamışsa Nazım'ın e, orası için olağanüstü güzellikte şiirleri e, var ama e, Kürt halkı için e, Nazım'ı Nazım yapan e, alanda, şiir alanında e, bir şey olmaması gerçekten çok büyük bir e, sorun, çok büyük bir eksiklik. Nazım için de büyük bir eksiklik. Bu eleştirileri yapan e, işte Kürtler açısından da e, büyük bir eksiklik. Dolayısıyla bir yere kadar bunu teslim etmek lazım. Ama e, Nazım'ı e, ben e, parçası olduğu T K P geleneğinin içinde e, Kürt sorununa dair e, aslında e, bir hayli pozitif, partisinin ilerisinde e, bir e, kişilik e, olduğunun elimizde belgeleri var. E, Dolayısıyla e, bir bunu hatırlatmak lazım. Bu elbette Nazım'ın bu eksikliğini görmezden gelmek açısından değil.
Kürtler Nazım Hikmet'in bu mektubunda da görüldüğü gibi olumsuz bir öge olarak, olumsuz bir toplum olarak değil de aksine birlikte mücadele edilmesi gereken bir halk olarak tanımlanmakta ki burada T K P'den ayrıştığını görmek mümkün. Ee, tabii bu bunu değerlendirirken bence Nazım Hikmet'i de tek bir dönemde tek bir şeyiyle de değerlendirmemek gerekir. Sonuçta insanların e, kendi kişisel gelişim süreçlerinde e, yani yirmili yaşlardan otuzlu kırklı yaşlara doğru geldiğinde bütün sürecin aslında deneyimlerle, tecrübelerle bağlantılı olarak kişinin de kendine göre bir değişiklikler geçirdiğini söylemek gerekir. Zira Nazım Hikmet'in daha çocukluk döneminden başlar şairliği, on üç yaşından itibaren şiirler yazdığını biliyoruz ve o şiirleri fazlasıyla milliyetçi şiirlerdir. Oradan daha sonra evrilerek başka bir noktaya gelmiştir. Kürtler hakkındaki değerlendirmesinde de bence çok takip edemiyoruz. Yani bu konuda elimizde veri yok. Daha önce neler yazmış, neler etmişe dair fazla bilgimiz yok. Fakat Zaman içerisinde evrildiğini düşünüyorum ben. Zira bu mektup bin dokuz yüz altmış bir yılında yazılmış. Nazım artık altmış yaşında bir insandır. bin dokuz yüz bir doğumlu olduğunu düşündüğümüzde altmış yaşında bir insan olarak karşımızdadır. Zaten iki yıl sonra da üç Haziran bin dokuz yüz altmış üçte hayata gözlerini yumacaktır. Buradan baktığımızda olgun bir Nazım Hikmet'le karşı karşıyayız ve e, bunun üzerinden bir Kürt meselesi değerlendirmesi olduğunu düşünüyorum.
Nazım Hikmet'in e, Kürt sorununa karşı duyarlılığını belgelerden ispatlayabildiğimiz noktalar var. Bir tanesi aslında e, Kamuran Bedirhan'a yazdığı mektup ama daha ötesi e, var diye düşünüyorum. Leipzig Konferansı var. E, T K P'nin bin dokuz yüz altmış ikide adeta bir yeniden toparlanma e, konferansı. Burada Zeki Baştımar'ın bir raporu söz konusu. Zeki Baştımar, Kürt sorununun özellikle kırk dokuzların başına gelen işte gerek Demokrat Parti döneminde tutuklanıp altmış darbecileri tarafından da yargılamaları devam eden kırk dokuzlardan hareketle bir anlamda Kürt aydınlarının Türk sosyalistlerine biz de varız demesinin ilanından sonra, çünkü uzun bir sessizlik dönemi var gerçekten. Döneminden sonra Leipzig Konferansı'ndaki sunuş raporunda da bu gündeme geliyor. Zeki Baştımar Kürtleri tanıyan ve Kürtlerin bir ulus olduklarını ve milli hakları olduğunu söyleyen ve T K P'nin bunu bugüne kadar anmamış olmasında büyük bir eksiklik olduğunu vurgulayan bir rapor sunuyor. Bunun üzerine işte sonraki Genel Sekreter İsmail Bilen dahil olmak üzere, Hayk Açıkgöz ve benzeri Ermeni T K P yöneticileri dahil olmak üzere bir dizi çoğunluk itiraz ediyor buna. Orada Nazım Hikmet'in çok net hem rapora destek veren hem raporun ilerisine geçen yaklaşımları var. Örneğin Fransız Komünist Partisi Cezayirlere karşı, Fransız Komünist Partisi'nin Cezayirlere karşı duruma artık düşmeyelim, çıkalım buradan diyen sözün sahibidir Nazım Hikmet. Bu dışarıya söylenmiş bir söz de değil. Tamamen kendi partisinin iç kapalı toplantısında Fransız halkı mesela diyor, Fransız halkı kurtulmadı diye Cezayir halkı kurtulmasın mı? Ve buradan hareketle de Kürtlerin Türklere tabi kılınması halinden vazgeçilmesi gerektiğini, Kürtlerin ayrı kurtulma hakkının olduğunu ve Türklere tabi olmasını beklemenin mümkün olmadığını söylüyor. Kendi, Kürt halkı kendi kurtuluşu için savaşabilir diyor.
Hem Kamuran Bedirhan hem de Nazım Hikmet, İmparatorluk döneminin çok kimlikli, çok kültürlü ortamında büyümüşlerdir. Farklı kimliklerin birbirlerine düşmanlaştırılmadığı bir ortamda yetişen ikilinin yolları daha çocukluk döneminde kesişmiştir.
on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'ya sığınan Polonya asıllı bir paşa dedenin torunu olarak İstanbul'da dünyaya gelen Nazım Hikmet'le Kürdistan'da Osmanlı'ya isyan eden Botan Bey'in torunu olarak yine İstanbul'da dünyaya gelen Kamuran Bedirhan aynı ortamda birlikte büyürler. Çocuklardan biri sol muhalefetin, diğeri de Kürt muhalefetinin önemli aktivistleri olmazdan önce İstanbul'da önemli mevkilere sahiptirler.
Kamuran Bedirhan'ın annesi ile Nazım Hikmet'in annesi e, kan kardeşi olduklarını e, söylerler. E, aynı komşuluk ilişkisi üzerinden ikisi birlikte büyümüş iki çocuk. Kan kardeşi olduğunu söylüyor ve e, kız kardeşi Kamuran Bedirhan'ın Meziyet Bedirhan der ki e, bazen benim annem Nazım'ı emzirirdi, e, Nazım'ın annesi Kamuran Bedirhan'ı emzirirdi.
Nazım Hikmet, Kamuran Bedirhan'a yazdığı mektuba Kürtler hakkında genel değerlendirmeler yaparak başlar. Kökleri yüzyılların derinliklerine dalan, tarihiyle, kültürüyle Kürt milletinin önemli bir çoğunluğu Anadolu'nun bir parçasında yaşar. Anadolu'nun öbür parçalarında yaşayan Türk milletini Kürt milleti kardeş sayar. Her iki millet bütün imparatorluklar gibi halkların zindanı olan Osmanlı İmparatorluğu'nda Türk ve Kürt derebeylerinin Osmanlı İmparatorluk İdaresi'nin ağır zincirlerine vurulmuşlardır.
Yani mektubun girişinde e, Kürtleri tanımlayan bir ifadeyle karşı karşıya kalıyoruz. İşte Kürtlerin tarihsel ve kültürel olarak köklü bir halk olduğunu söylüyor. Bu, bu şekilde başlıyor aslında. Bu manada aslında Kürtlere olumlu bir rol biçtiğini, olumlu bir değerlendirme içinde olduğunu da görüyoruz. Şimdi buradan bakarsak hem resmi devlet söyleminin Kürtleri hem inkar etmesi hem de değersiz bir halk olarak göstermesi, ilkel, aslında halk olma kabiliyetinden, millet olma kabiliyetinden yoksun bir aşiret topluluğu, kültürsüz bir grup olarak göstermesi karşısında Nazım Hikmet'in daha farklı bir tutum takındığını görüyoruz ki bu olumlu. Yani Kürtleri bu şekilde olumlayan bir yaklaşımı var Nazım Hikmet'in. Ee, yani biraz önce söylediğim gibi aslında T K P'nin de bu manada yaklaşımlarından ayrıştığını görmek lazım. Çünkü T K P e, gerek Sovyetler Birliği'nin etkisiyle gerekse Kemalizmin etkisiyle bence T K P'de de bu iki etki çok fazla var.
Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra ise her iki millet emperyalizme karşı tek bir cephe kurup çarpışmışlardır. Anadolu Milli Kurtuluş Hareketi yalnız Türkler için değil, Kürtler için de tarihlerinin en şerefli sayfalarından biridir. O dövüş yıllarının sonradan Türk idarecilerince yasak edilen en unutulmaz türkülerinden biri "Vurun Kürt uşağı namus günüdür" diye başlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra Türk idarecileri ve egemen çevreleri Kürt hareketinin tamamıyla vaat ettikleri millet ve insan haklarını tanımadı. Hatta işi Kürt milletinin millet olarak varlığını bile inkara kadar götürdü. Bu dönem Türk idarecilerinin ve egemen sınıflarının emperyalizmle uzlaşmaya başlaması dönemidir. Bu inkarla bu uzlaşmamanın aynı dönemde baş göstermesi sadece bir rastlaşma değildir.
E, ulusalcı söylem aslında e, Türk'ün milli mücadelesinin ilericiliğinin vurgusu üzerinden, Kürtlerin ise feodalliği üzerinden bir dil kurunca sorunu çözüyordu. Oysa Nazım böyle bir kaçamak yapmak yerine e, Türk'ü ve Kürd'ü eşit ve birbirine karşı sorumluluk içinde ama elbette salt sınıfsal e, bir kurtuluşla ulusal sorunun çözüleceği gibi bir çizgide.
Aslında sorunlardan birisi de yani Kürtlerle Türklerin emperyalizme karşı ortak mücadelesi gibi bu milli mücadele dediğimiz dönemi bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki arası sürece dair hala kafaların çok karışık olması. O dönemde Nazım'ın doğal olarak kafasının karışık olmasını da e, çok yadırgamamak lazım. Çünkü hem sol harekete hakim bir fikir, fikirdir bu, hem de Kürtler arasında da yaygındır. Mesela kırk dokuzların yaptıkları e, açıklamalarda da bunları görürüz. O dönem tutuklu olan insanların yaptıkları açıklamalarda da bunlar vardır. Ya da altmışlarda yeni yeni Kürt hareketi ortaya çıkmaya başladığında e, bu söylemler onlar arasında da hakimdir. Ya da bugün de tesirlerini görmek mümkün. Yani bugün de bunlar dile getirilebiliyor. Ama burada ciddi bir yanlış var. Yani yanlış birincisi şu, bir defa emperyalizme karşı bir savaş söz konusu değil orada ciddi anlamda. Yerelde özellikle Antep, Urfa gibi yerlerde yerel unsurlar, halk içinden bu yönlü bir takım direnişler olmuş olmakla birlikte e, Kemalist hareket hiçbir zaman anti-emperyalist bir konumda olmamıştır ve yani şu örnek çok önemlidir. Ankara'da bin dokuz yüz yirmide meclisi kurmaya başladıklarında, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide orada İngilizler de vardır, Fransız askerleri de vardır ama onlara bir tek kurşun sıkılmaz. Onların gözetimi ve denetimi altında orada meclisi açarsın. E şimdi o zaman hani bunun emperyalizme karşı bir mücadele olduğu iddiasını burada hala tekrarlamak doğru bir şey değil. Ama yani Nazım hani o dönemlerin insanıdır. Sonuç itibariyle bin dokuz yüz bir doğumludur, on dokuzda, yirmide, işte on dokuz yirmi yaşlarında genç bir insandır. Sonrasındaki süreçlerde de yani bütün solda olduğu gibi aslında o ideolojik hegemonyanın tesiri altında kalarak maalesef e, bunun dışına çıkılamamıştır ki buradan hareketle yani e, işte Kemalizm ve e, emperyalizm arasındaki ilişkiyi kuramadıkları için hep böyle Kemalizmi anti-emperyalist bir okumaya tabi tutmuşlardır ki hiçbir zaman böyle bir durumun söz konusu değil.
Her ne kadar e, durduğu yerden e, Kürtlerin inkar edildiği, yani bir hakkın inkar edildiği, orası tartışma götürmez netlikte, bir hakkın inkar edildiği, e, burjuva milliyetçi, e, Kemalizm tarafından inkar edildiği vurgusu varsa da onu böyle biraz meşrulaştıran ve emperyalizm işbirlikçiliğine bağlayan. Oysa hatırlayalım, mesela İngiliz emperyalizmi ile işte az önce İktisat Kongresi'ndeki uzlaşma öncesi ve sonrası İngiliz emperyalizminden acaba Kürtlerin inkarı yönünde bir eğilim mi vardı? Yok. Kürtlere destek de yoktu, inkar da yoktu. İngilizlerin tek düşündüğü Türkiye sınırları içinde ben e, sömürümü sürdürebilecek miyim? Kemalizm bana bu imkanı veriyorsa bana ne Kürtlerden diyen bir çizgi. Sonraki dönem emperyalistleri de böyleydi. NATO'ya girilirken de aynı şekilde. Burada Kürdün inkarının sorumlusu kim meselesinin cevabı emperyalizm değil. Emperyalizm kötü, anti-emperyalizm iyi, emperyalizme karşı mücadele etmek lazım. Bu başka bir şey ama Kürt sorunu konuşuyorsak Nazım orada kaçamak yapmış. E, bu kaçamak e, tabii ki doğru değil. E, hala Kemalist etkilerin üzerindeki etkisi sanki bu inkar sanki emperyalizm tarafından vaz edilmiş. Oysa teslim etmek lazım. Aslında bölgedeki e, Kürdün inkarı üzerinden süren kanamanın asli sorumlusu emperyalizm değil. Emperyalizm çok kötü bir şeydir ama Türk milliyetçisidir, e, e, Acem milliyetçisidir, Arap milliyetçisidir. Yani Kürdün inkarı noktasında üretilmiş kötülüğün nedenini dışarıda aramaya gerek yok.
Aslında dikkat çekici şeylerinden birisi e, Kürt inkarını da bir anlamda emperyalizme bağlamasıdır. Yani diyor ki işte ne zaman ki emperyal, en başta biraz Sovyetlerle ilişki içerisinde Kemalistler, sonrasında emperyalizmle ilişki içerisine girdi ve bunun üzerinden de Kürtleri inkar etti. Oysa bunun tarihsel olarak baktığımızda bir gerçekliği yok. Kemalistlerin Kürtleri inkar konusundaki e, hazırlıkları çok öncesine dayanır. Yani bu İttihatçı döneminde başlar. Kemalistler de bunu uygularlar zaman içerisinde. Yani İngilizlerin, Fransızların zaten böyle bir inkar siyaseti de söz konusu değil. Onların hakimiyeti altında olan, işte Irak'ta İngilizler var bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren onlar hakimiyet kuracaklar. Sonra manda rejimi oluşturacaklar. Fransa'da, şey, Suriye'de Fransızlar var. Orada manda rejimi oluşturacaklar. Onların iktidarları döneminde oralarda herhangi bir şekilde bir inkar da söz konusu değildir. Ve İngilizlerin ya da Fransızların Kürtler inkar edilsin diye bir siyasette güttükleri yok. Ama bunu Kemalistler dayatacaktır. Lozan'da da bunu dayatacaktır. Hatta daha bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nda Fransızlarla bunları dayatacaktır. Ve sonrasında da Kemalistlerin dayatması üzerine onlar da aldıkları şeyler karşılığında, haklar karşılığında, yani işte Musul'daki petrollerden tutalım ve benzerine kadar buna onay vereceklerdir. Sessiz kalacaklardır onay verme derken de. Dolayısıyla burada birinci dereceden Kürt inkarını emperyalizm ilişkisine bağlamak da aslında yanlış.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni Orta ve Yakın Doğu'da emperyalizmin kalelerinden biri haline getiren Türk politikacıları, Kürt milletinin milli varlığını inkarda ısrar ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki öteki azınlıklarına tanıdığı hakları bile Kürt milletine tanımıyor. Türk ve Kürt halklarının Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde dış ve iç politikada aynı emellere hasret çekmeleri bugünkü Türk idarecilerini korkutuyor.
Her iki millet kardeş milli kültürlerini, milli ekonomilerini geliştirmek, toprağa, tarım araçlarına, hürriyete, demokratik haklara kavuşmak istiyor. Türk ve Kürt halkları Türkiye Cumhuriyeti'nin tarafsız bir politika gütmesini, emperyalizmin üssü olmaktan kurtulmasını özlüyor. Gerçek Türk yurtseverleri, Kürt kardeşlerinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde milli haklarına kavuşmak için yaptığı kavgayı can ve gönülden nasıl destekliyorsa, gerçek Kürt yurtseverleri de Türk halkının demokrasi ve milli bağımsızlık için yaptığı kavgayı öylece destekliyor. Anadolu'da yaşayan Türklerle Kürtlerin arasına nifak sokmak isteyen gerici, sömürücü, karanlık kuvvetler emperyalizmle el ele vererek halklarımızı daha kolay ezmek istiyorlar. Kürt ve Türk halklarının bahtiyarlığa, insanca yaşamaya varmak için derebeylerine, kara kuvvetlere, şehir ve köy ağalarına, gericilere, ırkçılara, milletlerin varlıklarını ve haklarını inkar edenlere, halkları birbirine düşürüp sırtlarından rahatça geçinenlere, emperyalistlerin uşaklarına karşı yürüttükleri yeni Milli Kurtuluş Savaşı'nın zaferi, Kürt ve Türk halklarının el birliğiyle kazanılır. Ancak böyle bir el birliğiyle kardeş iki millet hürriyete, milli ve insani haklarına kavuşabilir. Nazım Hikmet.
Yani ulusalcı sol çizgide bütün sorunu emperyalizme atan bir yaklaşım, bir çizgi Türkiye solunda hala çok yaygındır. Yani sorunların kaynağında emperyalizm var. İşte bu hatta altmışlarda Milli Bağımsızlık Savaşı falan diyecek bir noktaya getiriyorlar. E şimdi hangi milli, hangi bağımsızlık savaşı? Yani zaten Türkiye devleti bağımsız bir devlet değil mi? Yani o kadar ideolojik bir saplantı halindeler ki NATO ile ilişki kurdukları, yani ellilerden itibaren de baktığımızda ki NATO'ya girişi bin dokuz yüz elli ikidir Türkiye'nin. Yani kurdukları ilişkide öyle çok da aman aman her şeyi, her söyleneni yapmak değil. Türkiye kendi çıkarına geldiği gibi o ilişkiyi kurur ve kullanır. Bugün yaptığı gibi yani. Yeri geldiğinde Sovyetlere de yanaşır, yeri geldiğinde NATO'ya da gider. Yani dolayısıyla burada bir bağımsızlık sorunu varmış gibi Türkiye'nin göstermek, bunu da emperyalizm ilişkisine bağlamak aslında ideolojik bir saplantıdır ve biraz saptırma hareketi olarak değerlendirmek lazım.
Olması gereken e, ne vurgu yapılıyor? Olması gerekene vurgu yaparken e, Türkiye sınırlarında kalmak gibi e, bir e, milliyetçi etkiden hala kurtulamamış olduğunu ortaya koymuş oluyor. E, ama buna karşın o Türkiye sınırları içinde de olsa nasıl Türk yurtseverliğinin, bu yurtseverlik kelimesinin sosyalizm, Marksizm literatüründe çok ciddi tartışma e, arka planı var. Ee, özellikle milliyetçiliğe karşı, belli bir millete karşı vatanın ve vatan üstünde çalış, yaşayan, üreten tüm insanların haklarına vurgu vardır bu yurtseverlik kelimesinde. Sol literatürde de zaten bu amaçla kullanılmaya çalışılmıştır. Ee, özellikle bağımlı ülkeler, e, bir emperyalizme karşı bağımlı ülkeler, iki kendi içinde farklı milletleri barındıran ülkelerde yurtseverlik kelimesinin e, demokrasiye kapı açan bir yanı var.
Nazım'ın da yaptığının ben bu olduğu kanaatindeyim. Fakat Türk milliyetçiliğinin Kürtlere karşı sorumluluklarıyla dengeleyen bir Türk, Kürt yurtseverlerinin de Türk kardeşlerine karşı bir görevlendirme yapıyor. Evet, dar bir görüştür bu yaklaşım ama en azından iki milletten ve iki milletin de birbirine karşı sorumluluğundan, dolayısıyla çifte standartın aşılmasından söz eden bir duruş var.
Kürtleri niye bir unsur olarak değerlendiriyor? Orada aslında şey var, kırk dokuzlar hareketinin, kırk dokuzların tutuklanmasının sonrasında darbe sonrasında yirmi üçlerin tutuklanması durumu söz konusu olacaktır. Yani Kürtler arasındaki yeni bu canlanma, işte ilk siyasal örgütlenmelere girişme orada bir heyecan yaratmış aslında. Nazım Hikmet'te yurt dışındaki sosyalistler arasında, komünistler arasında bir hareketlenme yaratmış ve bu manada aslında bir umut bağladıklarını ve ortak bir mücadelenin geliştirilebileceğine inandıklarını görüyoruz ki bu olumlu ama hani bunu nasıl formüle edeceğin önemli ki bence buradaki formülasyon çok mantıklı değil. Ama bunu söylerken şunu da altını çizmek lazım. Yani o günkü mevcut Kürt aydınlarının perspektifi de bunun ötesinde değil. Yani kırk dokuzların söylemlerine bakarsanız, yani bin dokuz yüz elli dokuzda Asım Eren'e yazdıkları mektuba bakarsanız, sonrasındaki savunmalarına bakarsanız, altmışların başında çeşitli dergilerde yazdıklarına bakarsanız aslında yani Kürtlerle Türklerin ortak mücadelesi, bu devlet, bu ülkeyi birlikte kurduk söyleminin yaygın bir şekilde Kürtler arasında da dolaşımda olduğunu görürüz ki onlar da aslında ideolojik olarak bu hegemonyanın etkisi altındadırlar. Dolayısıyla hani Nazım'da da bu etkiyi <laughs> normal karşılamak gerekir. Zaten Kürtler de bunun ötesinde başka bir ufka sahip değiller yani. Var, çok bireysel olarak bazı insanların tutumları var. Daha özgürlükçü, daha ulusal kurtuluşçu bir Kürt mücadelesinin geri ama çok daha bireysel ve e, örgütsel bir forma da kavuşmuş değil bu zaman dilimi içerisinde.
altmışlı yılların dünyası emperyalizmin dünyanın temel kötülüğü veya tek kötülüğü hatta Sovyetler Birliği'nin de temel iyiliği olduğu üzerinden ve ulusal kurtuluş mücadelelerin çığ gibi peş peşe yükseldiği bir gerçeklik üzerinden işte Küba devriminin gerçekleştiği, Vietnam'da, Kamboçya'da savaşların olduğu, Afrika'da bağımsızlık mücadelenin verdiği ve dönemin sosyalistlerinde, komünistlerinde bugün artık çok rahat eleştirebildiğimiz ama o dönem aynı rahatlıkla eleştiremeyeceğimiz bir fikri hegemonya var. Şu emperyalizm illetini çözersek biz dünyayı düzeltiriz. Sosyalizm getirebiliriz. Sosyalizm zaten ulusların kaderini tayin hakkıdır. Dolayısıyla sorunları çözeriz. Burada mühim olan şu, Nazım açısından söylüyorum. Bakın mesela aynı şeyi Nazım'dan on yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş birde İbrahim Kaypakkaya hariç Türk sosyalistlerinin ki samimiyetlerini, canlarını vererek ödemiş insanlar. Yani onlar bile ikinci milli mücadelemiz diyorlar. Yani ölümden kurtulmak, kaçmak, konformizm için söylemiyorlar bunu. Böyle bir fikri hegemonya var ve onlar için daha az bahane olduğunu düşünüyorum. Evet, burada sorunlu bir yaklaşım var ama o sorunlu yaklaşımı tek başına bağlamından kopartılmış olarak değil de bir önceki cümlede, bir önceki paragrafta Türklerin Kürtlere, Kürtlerin Türklere hakları, Kürtlerin inkar edilmesinin bu memlekette kötülükle özdeşleştirildiği, Kürtlerin haklarının inkar edilmemesi bağlamında okursak, ben bu emperyalizme karşı milli mücadele, ikinci milli mücadelenin birinci milli mücadeleden farklı olarak bu sefer Kürt'ün inkar edilmeyeceği bir milli mücadele olacağı, bu sefer İngilizlerle e, uzlaşıp sırtını Sovyetler Birliği'ne dönen değil, Sovyetler Birliği'ne yüzünü dönen ve dolayısıyla eşitlikçi bir milli mücadele olacağı üzerinden okumaktan yanayım.
Şair, devrimci, komünist bir insan olarak Nazım Hikmet, kendi tarihselliği içerisinde ele alınmalıdır. Kürt meselesine yetersiz yaklaşımlarından dolayı değersizleştirmek, hiçleştirmek ya da bir dönem yazdığı şiirler üzerinden Nazım Hikmet'ten Türk milliyetçisi, ulusalcı sol bir figür yaratmaya çalışmak tarihsel hakikatle bağdaşmaz. Ömrünün son yıllarında Kürt meselesinde yeni bir çıkış arayışında olduğu anlaşılan Nazım Hikmet'in yaşadığı dönemin ideolojik barajlarını aşamaması sadece kendisinin sorunu değildir. Bu anlamda döneminin ve mücadele yürüten güçlerin Kürt meselesindeki yetersizliğini dile getirmekle birlikte Nazım Hikmet'in duygu yüklü şiirlerinde kendilerini bulamayan Kürtlerin sitem ve eleştirilerinin haklılık payını da teslim etmek gerekir.